Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarihte çok önemli bir olay olan Çiğil İsyanı hakkında konuşacağım. Türk tarihinde pek fazla konuşulmayan tarihi bu olay adını İç Anadolu'da yapmış olduğu dikkat çekici ve anlamlı bir isyan olarak tarihin tozlu raflarında kazımış. Bu isyan hem Osmanlı'nın iç dinamiklerini hem de o dönemdeki sosyal yapıyı anlamamıza yardımcı olacak. Hadi gelin Çiğil İsyanı'nın sebeplerine, gelişimine ve sonuçlarına birlikte bakalım. Öncelikle Çiğil İsyanı nedir? Sohbetimize buradan başlayalım. Çiğil İsyanı on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı İmparatorluğu'nun yönetimi altında özellikle Anadolu'da meydana gelen bir halk ayaklanmasıdır. Bu isyan adını Çiğil Türkmenlerinden alır. Çiğiller Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde yaşayan bir Türkmen boyudur ve zamanla Osmanlı yönetiminin baskılarından huzursuzlanmıştır. Çiğil İsyanı'nın temel sebeplerinden biri Osmanlı İmparatorluğu'nun halka karşı uyguladığı ağır vergi yükleri ve baskıcı yönetim şeklidir. Osmanlı İmparatorluğu geniş sınırlarına hükmetmek için zaman zaman yerel halkı zorlamış, bu da bölgedeki halkın büyük bir kısmını isyan etmesine yol açmıştır. Özellikle Çiğil Türkmenleri bu baskılara karşı çıkmış ve toprak sahiplerinin haksız yere vergi talep etmesi köylüleri zor durumda bırakmıştır ve halkın kalkınmasına sebep olmuştur. Bir diğer sebep ise toprak reformları ve sosyal eşitsizliklerdir. Osmanlı'nın özellikle on altıncı yüzyılda uyguladığı toprak düzenlemeleri ve sipahi sisteminin zayıflaması Çiğil Türkmenlerinin geçim kaynaklarını tehdit etmeye başlamıştı. Bu tür ekonomik ve sosyal baskılar halkın sabrını taşıran unsurlar arasında yer alıyordu. Çiğil İsyanı bin beş yüz yetmiş sekiz yılında Konya'nın Çiğil bölgesinde patlak vermiş. Çiğil Türkmenleri zamanla yapılan baskıdan ve adaletsizlikten dolayı Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyan etme kararına varmışlardı. Bu isyanın öncüsü olan Çiğil beylerinin ve halkının önünde bölgedeki Osmanlı askerleri birliklerine karşı silahlı direniş başlamıştı. Osmanlı yönetimi bu isyanı ilk başlarda küçük bir ayaklanma olarak görse de kısa sürede bu hareket genişlemeye başlamıştı. Çiğil Türkmenleri sadece vergi yüklerine karşı değil, aynı zamanda Osmanlı'nın yerel yönetimlere karşı uyguladığı baskılara da karşı duruyorlardı. Bu direniş Anadolu'nun farklı bölgelerinde yaşayan diğer Türkmen boylarının da katılımıyla büyümüştü. O dönemde Çiğil isyanı kısa sürede bölgesel bir halk ayaklanmasına dönüştü. Osmanlı hükümeti bu ayaklanmayı bastırmak için ordu gönderdi. Ancak bu isyanın büyümesi Osmanlı yönetiminin sahada yeterince güçlü olmadığı ve yerel yönetimlerin kontrolü kaybetmeye başladığı bir döneme denk geldi. İsyancılar yerel sipahiler ve kadılar gibi Osmanlı'nın bölgesel yöneticilerine karşı da büyük bir öfke besliyordu. İsyan Osmanlı döneminin yöneticilerine karşı ciddi bir tehdit oluşturmuş ve bu durum Osmanlı'yı bu tür isyanlara karşı başa çıkmaya yönelik daha sert bir politikayı izlemeye zorlamış. Osmanlı yönetimi bölgeye göndermiş olduğu orduyla isyanı bastırmak amacıyla ağır bir operasyon gerçekleştirmişti. Çiğil isyanı kısa vadede başarılı olmasa da Osmanlı İmparatorluğu'na büyük dersler vermişti. İsyan Osmanlı'nın toprak reformlarına ve vergi politikalarındaki eksiklikleri, halkla olan ilişkilerindeki zayıflıkları ve yerel yönetimlerin eksikliğini gözler önüne sermiş. Sonunda Çiğil isyanı bastırılmıştı. Ancak bu isyanın o zaman da ardında yatan toplumsal sorunlar Osmanlı İmparatorluğu'nda daha büyük ayaklanmaya ve isyanlara zemin hazırlamış. Bu olay Osmanlı'nın içsel yapısındaki zayıflıkları ve halkla olan bağının kopması üzerinde ciddi bir uyarı olmuş. Çiğil isyanının ardından Osmanlı bu tür isyanların önüne geçebilmek için bazı reformlar yapmak zorunda kalmıştı. Osmanlı bu tür yapılan ayaklanmaların devam etmemesi adına vergi politikalarını gözden geçirmiş ve yerel yönetimlere daha fazla dikkat etmeye başlamış. Ayrıca bu tür ayaklanmalara karşı daha sert cezai uygulamalar ve orduyu daha aktif bir şekilde kullanma politikaları izlenmiş. Fakat bu isyanın özü sadece sosyal ve ekonomik sebeplerle ilgili değildi. Aynı zamanda Osmanlı'nın geniş sınırlarına zamanla bölgesel bağımsızlık taleplerinin ve merkezi yönetimle yaşanan çatışmalarında bir yansımasıdır. Çiğil isyanı Osmanlı İmparatorluğu'nu çöküş sürecine girerken merkezi yönetimle yerel halk arasında gerilimlerin ne kadar derinleşeceğini gösteren önemli bir örnek olmuş. Çiğil isyanı Osmanlı İmparatorluğu'nun içinde bulunduğu ekonomik ve toplumsal şartların bir sonucu olarak halkın yaşamış olduğu zorluklara karşı vermiş olduğu bir tepki. Tarihin derinliklerine bakıldığında bu isyan sadece bir yerel direniş değil, aynı zamanda toplumsal adaletsizliklere karşı da bir başkaldırı. Çiğil isyanı Türk tarihinde pek fazla yer bulmasa da toplumsal değişim ve halkın devlete olan ilişkisini anlamamız açısından önemli bir yer tutmaktadır. Bugünkü konumuzun sonuna geldik değerli arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olup videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.